İyi değilsin yani. Bu bir mantık değil. Bak konuşamıyorum bile artık. İki tane çocuğumu bırakacağım, uçağa bineceğim, gideceğim. En yakın arkadaşımın anahtarı var diye gireceğim içeri. Çocuğunun göz önünde çocuğu onu darp edeceğim, öyle mi? Sen iyi değilsin. Sana bu elini kolunu sallaya sallaya gezme hakkını kim verdiyse elinden alsınlar. Her yere etiketleyeceğim. Cimer'e de her gün senin videonu atacağım. Alsınlar seni diye. Seni aldıracağım. O 10-15 tane dosyam var. Bakalım hangisi patlayacak. Senin psikolojin normal değil. Ha çıkıp da yayında bir tane benim hakkımda cümle konuş. Konuşabiliyorsan hadi. Hadi konuş. Bakalım ben sana ne yapıyorum o zaman. Ben senin gibi gidip de birebir böyle fiziksel şiddete girmem. Ben seni direkt şikayet ediyorum. Umurumda değilsin. Seni burada istemiyorum. Ben istemiyorum. Benim istemem de olmaz. Seni burada bir sürü insan istemiyor artık. Git. Git artık. Git. Senin tutarsız tavırların hepimizi bıktırdı. Git artık buradan. <clears throat> İstemiyorsanız ona göre davranın. Tamam? İstemiyorsanız alkış tutmayın artık. Alkış tuttuğunuz sürece bir gün birini öldürür. O zaman yine alkış tutmaya devam etmek zorunda kalırsınız. Suç teşkil ediyor. Nasıl seri katiller suçlu? Bu kadın da suça çok meyilli. Tamam mı? Suç teşkil ediyor. Birini öldürmeye, birine darp etmeye, şiddete şeyi var bu kadının. Eğilimi var. Normal değil bu. Bu bir normal değil arkadaşlar. Bunlar ileride sapıkları, katilleri doğuruyor. Bu normal değil. Her önüne gelene bıçak çeken bir insan normal değil. Kendinize gelin. Alkışlamayın bazı şeyleri. Normalleştirmeyin. Tamam mı? Normalleştirmeyin lütfen. Böyle bir günde böyle bir konuşma yaptığım için de özür dilerim hepinizden. Benim derdim yayın açmak falan da değil. Ben 12 gündür yayın açmıyorum. Sadece bir kere açtım kardeşimin geleceği gece. O da artık çok kötüydüm, ağlıyordum. O yüzden biraz konuşmak için açtım. Derdim para kazanmak da değil, yayın açmak da değil, başka bir şey de değil. Ben bu deprem olayından sonra çoğu şeyden vazgeçtim hayatta. Tamam mı? Bıktım. Ve sinirimin son noktasındayım. Bana dünden beri mesajlar geliyor. Yardım et, yardım et. Ben yardım etmeyeceğim. Siz yardım edeceksiniz. Alacaksınız videoları, CİMER'e şikayet edeceksiniz. Öldürürüm, asarım, keserim dedi. Bir sürü ekran kaydı var. Bir sürü. Alın, şikayet edin. Alın, şikayet edin. Bakalım kimi asıyor, kimi kesiyor, kimi öldürüyor. Tamam mı? Yani açık ve açık çıkıp da yayında ben işte bıçaklamadım ama şimdi seni bıçaklayacağım. Şimdi görürsün sen diye tehdit edemezsin sen kimseyi. Kimsin ya sen? Kimsin? İzlenmeyen düşünce insanları dövmeye, saldırmaya gidiyorsun. Kimsin ya sen?
Kanka düne kadar iyiydim tamam. Düne kadar iyi olduğumda böyle bir şey yaptığını, böyle bir şey yapacağını kestiremiyordum. Ama insan daha ne kadar ne görebilirim diye sorguluyor kendini. Gerçekten. Sorguluyor kendini ne görebilirim diye. Düne kadar iyiysem vicdan ve merhametimden dolayı iyiydim. Bugüne kadar kimseye normal şartlarda saldıran ya da kimseyle anormal bir tavır sergileyen bir insan olmadım. Birisi benim canımı yakmazsa kimseye saldırmam. Bunu bilirler. Anladın mı? Düne kadar iyiysem iyi olduğumun pişmanlığını yaşıyorum. Merak etme zaten. Kendime diyorum ki lanet olsun keşke iyi olmasaydım diyorum. Böyle bir mantık yok. Böyle bir mantık yok. Bak bugün eğer ki siz şikayet etmezseniz yarın normal biraz daha acılar normalleştiğinde, herkesin iş dünyası biraz normale döndüğünde, normalleşmek derken şundan kastım, acılar biraz hafiflediğinde burada kampanya başlatacağım. Gerçekten hesapları kapatılması adına kampanya başlatacağım ve bütün fenomen arkadaşlarımı buna davet edeceğim. Bak görürsünüz. Kaç tane arkadaşım varsa, kaç tane fenomen arkadaşım varsa hesapları kapatılması adına burada kampanya başlatıp davet edeceğim. Yöneticilere ulaştıracağım bunu bak. Görürsünüz bak buraya yazıyorum. Seni burada ben barındırmayacağım. Çünkü artık yeter. Yeter. Kazandın kazanacağını git buradan. Tamam mı? Git artık. Ya adam gibi durursun, insan gibi ki duracağını düşünmüyorum. Çünkü sen her hafta birine saldırmaya başladın artık. Ya da sen buradan gideceksin. Gideceksin yani. Bunun başka şeyi yok. Ben bu şekilde konuşursam, diğer insanlar korkmadan bu şekilde konuşursa 3 ya da 5 hiçbir şekilde fark etmez. Bir şekilde senin hesaplar gidecek burada. Bak görürsün. Bu kadar her şeyi normalleştiremezsiniz. Her şeyi bu kadar normalleştiremezsiniz. Şiddeti, cinayeti, bıçaklamayı, başka şeyleri, zinayı bu kadar normalleştiremezsiniz. Bunlar normal şeyler değil. Normalleştirmeyeceksiniz. Normalleştirmeyeceksiniz gerçekten. Ya buranın adam gibi kullanılmasını sağlayacaksınız ya da gideceksiniz buradan. Böyle bir şey yok. Bıktım artık, son raddeme geldi. Sus Gizem, sus Gizem. Arkadaşın Gizem, sus Gizem. Uyarma Gizem, tamam Gizem derken artık son raddeme geldi. Yeter artık. Yeter yani. Gerçekten. Kendi kullandığım platformda aileme burayı kullandığımı söylemiyorum artık. Yani buradan hani biz burayı yıllardır kullanıyoruz. Artık insanlar bunları gördükçe diyor ki ya sen de mi bu platformdasın? Sen de mi bu insanlarla aynı yeri kullanıyorsun diyorlar. Sıçtınız içine buranın. Sıçtınız yani.
Onu normalleştir, bunu normalleştir. Ya diyorum ki kıza, ya diyorum sen niye evine girdi madem anahtarla sen git bunu ispat etsene. Salak mısın diyorum, sen ispat et bunu. Evine tecavüz bu, haneye tecavüz bu. Bundan içeri alınması lazım. Niye elini kolunu sallaya sallaya geziyor diyorum sokakta. Kamera yok. Şahidin var. Uğraşmıyorsunuz. Gerçekten uğraşırsanız gerçekten olur yani. Bunca cezası 10-15 tane dosyası var. Emin ol patlar. Birinden biri muhakkak patlayacak. Bak görün. Yeter ki siz uğraşın yani. Uğraşmak isteyin. Uğraşmak isterseniz patlar o dosyalardan bir tanesi. Patladığı zaman da zaten hiçbir şekilde kimse kurtaramaz onu. Öyle başkesen gibi herkesi tehdit etmeyle olmuyor o işler. Ya haddinizi bileceksiniz adam gibi ya da bileceksiniz yani. İnsanları da asalak yerine koyup kandırmayın. Yalandan gözyaşı dökerek insanları salak yerine koymayın. Ha, buna inanan varsa bunun aklında da problem var. İnanan varsa eğer. Bu konuyla alakalı bir daha konuşmayacağım. Bana bir şey söylerse de konuşmayacağım bu arada. Bunu da söyleyeyim. Hani korktuğuma ya da başka bir şeyden.